Bugünkü videomuzun konusu bel fıtığı probleminden müzdarip olup böyle bacaklarına yayılan ağrı şikayeti olanlar için çok kolay iki uygulama olacak. Bu iki uygulama da gerçekten ağrınızı o an için tamamen rahatlatabilir ya da aniden belinize saplanan o ağrıyı azaltabilir ve devamlı egzersizleri de uygularsanız uzun vadede çok ciddi bir geri dönüş alabileceğiniz egzersizler. Tek yastıkla hissediyorsanız lütfen tek yastık kullanın ama birden fazla yastıkla o bölgeyi destekleyerek o bölgedeki ağrının azalmasını sağlayabilirsiniz. Burada gösterdiğim gibi istediğiniz herhangi bir yastık tipiyle hiç fark etmez. Yeter ki bel bölgesini yükselterek uzanın. Çok basit, 5 dakika boyunca bu şekilde uzanmanızı istiyorum. Yani sadece bir yastığa bu şekilde uzanarak bel bölgesine hafif bir kompresyon yani baskı uygulamanızı isteyeceğim. Bu baskı sırasında özellikle o fıtığın olduğu